Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.22 hardcore oynayacağız şimdi. Öncelikle dur, yanlış oldu. Yanlış açtık. Oyun modunu zorlayıcı yapacağız. Yeni dünya seçeneğine ismi ne olsun? Minecraft 1.22 modsuz. Evet. Dünya türü varsayılan olsun. Şuraya da hiçbir şey olmayacak belki ama Pale Garden. Heh. Dahası deneylerden bunları açmak zorundayız. Hepsini. Bitti. Daha sonra yeni dünya oluştura tıklıyoruz. Evet. Arkadaşlar sakın bu seed'i oynamayın. Başlar başlamaz bir yanımızda okyanus, bir yanımızda ağaç var. Bu arada arkadaşlar hardcore olduğu için sıkıntılı da yani. Yani ölürsen gider. Oyun niye çok kasıyor lan? Dur bir saniye, görüş açısını indireceğim. Görüş açısı 60 olsun. Ya da oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? <laughs> Ayarlar 64 al. Heh. Hala kasıyor. Oğlum niye hala kasıyor ya? Yok. Kasıyor ya. Çok kasıyor. Bu arada sesi kısacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok ses var. Biraz fazla mı ping var? Bu arada karakter neden böyle bilmiyorum. Şuradan bir tane. Arkadaşlar, bu bölümde Pale Garden falan arayacağız. Tabi öncelikle ben niye kırdığımı koydum. Kırdığımı koydum. Evet, gelmesini bekliyorum. Heh. Şimdi bunları şöyle bir koyalım. Şöyle şuradan biraz alalım. 4, bir tane daha ver. Şöyle iki tane. Evet, speedrun. Evet, şimdi şuradan bir tane tahta kazma yapalım. Evet, Minecraft nasıl oynanmaz?
<laughs> Minecraft böyle oynanmaz arkadaşlar. Yani iki tane kazma yapıp üstüne onları birleştirmeyin. Bu arada seed güzelmiş aslında. Şöyle şuradan 6 tane taş toplamamız lazım. Daha Nether'a gideceğiz. Oradan bir şeyler alacağız. Pale Garden bulacağız. Bu uzun bir seri sürer gibi. Tabi ben istiyor muyum? Hayır. Şaka şaka istiyorum. O kadar da kötü birisi değilim. Bu arada uzun süredir video atamadığım için kusura bakmayın. Elimde bir kırık olmuştu. O yüzden de bir süre video atamadım. Neyse. Evet. Evet, Minecraft nasıl oynanmaz? İki tane kazma yapılmaz mesela. Kazma kırılana kadar taş kazılmaz. Ama ben kazacağım. Neden? Kaplumbağa neden? Neyse. 15 dakika değil. Neyse, evet. Şöyle. Kazmamız kırılana kadar taş kazalım. Kazmak zorundayız. Bu kadar yeterli. Dur biraz daha alalım. Biraz daha almak istiyorum. Aa! Anam boğuluyorum. Hayır, hayır, hayır. Çık yukarı. Az daha ölüyorduk arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Bu arada ayarlar zorluk zor. Oh. Bu nedir ya? Ah. Tamam, bu kadar yeterli. Bu arada benim epey fazla çubuğa ihtiyacım olacak bu seride. Şimdi kazma, balta, 30. Bir saniye arkadaşlar. Ver onu. Evet. Evet. Artık çok zenginim. O tahta kazmayı da bir şekilde kullanırız ya. Bu arada benim buradan ayrılıp yemek bulmam lazım. Daha odun falan da kasmam lazım. Çok işimiz var bu bölümde. Yosunlar aslında yemek oluyordu da onlar biraz şey yani, biraz uzak.
Şu benim göz zevkimi çok bozuyor ya. Neyse. Şuradan biraz inek. Üzgünüm inek. Hayat şartları, hayat şartları. Çok üzgünüm. Üzgünüm inek. En azından artık yemeğimiz var. Bismillah. Normalde canlı yayın açacaktım da canlı yayın açmayı bilmediğimden. Arkadaşlar canlı yayını açmayı biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Sabitlemeye çalışırım. Yani sabitlemeyi de bilmiyorum ama. Neyse. Haydi gel, haydi gel, haydi gel kesin. Evet arkadaşlar. Bu ülkede her sene farklı bir şarkı moda oluyor. Örneğin geçen sene Ali Cabbar modaydı. Bu sene Balıkesir Bandırma moda. Hatta bir tane shortsum var Balıkesir Bandırma ile alakalı. Balıkesir Bandırma, boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Siz hiç böyle bir olay yaşadınız mı? Böyle tam ağaç kıracaksınız, yanlışlıkla soydunuz. Şöyle. Şaka mısın ya? Gibisinden. Neyse biz artık şunları çevirelim. Daha ev yapacağız çünkü. Pale Garden bulursak oraya ev yapacağız. Şunları da çevir. Misler gibi oldu işte. Lan. Bu ses neydi lan? Ah. Aa. Elma. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar bu arada bu içerik Doğukan Adal Tvo kanalından esinlenerek yapılmıştır. Şimdi Adal'ın yorumlarına yazmayın. Adal abi bir tane kanal var senden çalmış yazmayın. Dedim. Dedim. Bu içerik Doğukan Adal Tvo kanalından esinlenerek yapılmıştır. Tabi bir de Pale Garden bulabilseydim.
Kır şuraları. Arkadaşlar Pale Garden bulacağız. Bir saniye. Evet. Sırf siz sıkılmayın diye 2 saat hile açtım. Gerçi 2 saat sürmedi ama şu anda açım. Allah'tan bir tane elmamız var. Neyse. Oo, Pale Garden. Biraz ses açacağım. Çok iyi de benim yemeğe ihtiyacım var kral ya. O iş nasıl olacak? Bu arada evet, benim gerçekten yemeğe ihtiyacım var. Efsanevi fazla. Yemek yemek için ne yapabiliriz? Yemek yemek için ne yapabiliriz? Soru. Koyuna falan ihtiyacımız var yatak için. Ben de 2 saat ölmeye çalışıyormuş gibi görünüyorum ama öyle değil aslında. Benim cidden karnımı doyurmam lazım oyunda. Aa, aslında buraya ev yapabilirim lan. Çok mantıklı. Buraya ev yapabilirim. Çok mantıklı. Malzemeden tasarruf etmiş oluyoruz. Arkadaşlar sakın demeyin ki bu adam cimri. Cimri değilim. Zifiri karanlık. Bir tane meşale yapalım. Oha, çok iyi lan. Şu kısmı kıralım. Arkadaşlar harika ev oldu ya işte. Bence gayet güzel ev oldu be. Yalnız efsanevi güzel olmadı mı ev?
Bence efsanevi iyi oldu. Ama işte karnımı doyurmam lazım. Bir de 10 dakika boyu burada durmamak için yatak da yapmamız lazım. Şuraya da bir tane kapı yapalım. Oraya böyle çıkarız. Gerçek bir tane de huş kapı yapalım. Bir tane. Harika. Cillop gibi ev oldu ama arkadaşlar kusura bakmayın. Ben sizin için yapıyorum. Seri hemen bitmesin diye yapıyorum. Biraz pişmiş büftek. Aynen kanka biraz. Bir tane de yatak. Canınız sıkılmasın diye. Anladınız? Bu videoda hiçbir şekilde hile kullanılmamıştır. Şunu şöyle koyalım. Şuradan bir fırını icat ediyorum. Evet, fırın icat edildi. Fırını icat eden adamım. Evet, şu anda yanımızda fırını icat eden adam var. Evet. Sandık da yapmam lazım benim. Bir tane, iki tane yapalım. Onları da şöyle havada koyalım. Açamıyoruz. Bu nedir ya? Anam çıldıracağım. Ha. Ah oldu. Şöyle gereksiz her şeyi içine koyalım. Şöyle baltayı al, yemeği al, meşaleyi al. Tamam. Neyse. Evet. Birazcık arkadaşlar odun toplayalım. Bir de hani kış geldi ya, ayağımız üşümesin diye şuradan birazcık hava alalım. Not, bu espri de Adal'dan alınmıştır. Çalınmamıştır. Çalmak gibi bir durum yoktur. Lütfen yanlış anlaşılmasın da. Burada Kraken Heart mı var? Neden bu bu kadar büyük? Galiba Kraken Heart yok burada. Başka ağaçla birleşmiş.
Hazır. Hadi hayırlı işler, baltamız kırıldı. Hayırlı işler arkadaşlar, baltamız kırıldı. Şuradan bir tane yeni balta yapalım. Ne olur ne olmaz diye hepsini çevireceğim. Bir tane yapabiliyorum. Birazcık taş kazmamız gerek. Burada zaten hemen evimizin önünde bir tane maden var. Ya ciddi misin ya? Kazmamı almayı unutmuşum. Hay canına. Oğlum. Lan. Ver kazmamı da. Lan değil bunu. <laughs> Şimdi nereye tutunacağım? Aa, yalarlar böyle. Boş ver. Kazmayı da aldık, gidebiliriz. Hayır. Normalde canımın yenilenmemesi gerekiyordu ama. Bir saniye, şöyle yapacağız o zaman. Bismillah. Tamam. Videodayım. Neyse. Hayır, zombi gelme. Zombi git. Zombi git. Zombi git. Zombi git. Git. Oh. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Ver kral şunları ver. Girmesek mi acaba ya? Girmeyeyim. Şimdi tüm emeğimiz boşa giderse Allah korusun. Sesi kıs. Ben korktum arkadaşlar. Girmiyorum. Biraz taş toplayıp gideceğim. Bence evim gayet tatlı oldu.
Sayda. Arkadaşlar, bu arada bu videoya imkansız ama bu videoya 5 like gelirse Dedektif Pikachu izleyeceğim. Bir saat boyu. İzledim, gene izleyeceğim. Bu arada ver şunu bana kral. Şunları at. Top oynar gibi sığdıktan. Şöyle bırak şunları. Evet. Dediğim gibi bu videoya eğer ki 5 like gelirse şey yapacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya 5 like gelirse Dedektif Pikachu izleyeceğim. Hem de sizin için. İzledim, gene izleyeceğim. Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.